Selam, ben İzmir'e gidiyorum. TÜBİTAK yaz okulu için İzmir'e gidiyorum. Şimdi şöyle bir şey var, ben şehir dışına ilk defa tek başıma çıkacağım. Hani ailemle, arkadaşlarımla vesaire çıkmışım ama yani neyse, mesafe kısa diyelim. altı saat çok bir şey değil diyelim. Öyle diyelim, avutalım kendimizi, yolculuk başlasın.
Evet, burada Ataşehir Terminali'nden çıktık. Kazası belası gideceğiz inşallah. Yol boyunca ama gerçekten çok sıkıldım. Bol bol kendimi çektim. Ama Allah'tan babam en önde bilet aldığı için bana yol boyu yolu izledim. O güzeldi. Burada köprü manzarasını azıcık göstereyim dedim size. Otobüste verilen küçük atıştırmalıklarımla yola devam ki. Yol boyunca zaten bir şey yemedim adam akıllı. Burada Bursa terminaline geldik. Yolcular indi bindi filan.
Şimdi bir sosyal tesise geldik. E, dinlenmem olsun için. Bir tane kahve falan aldım. Bir de şöyle tatlı keklerden aldım. Hiç yemek yiyesim yok. Zaten İzmir'e gittiğim zaman arkadaşımla buluşuyorum orada. İlla ki onunla bir şeyler yer bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Hiçbir şey yiyesim de yok zaten burada. İstediğim bir şey de yok. Ama çok gerginim. Gerginliğimden büyük bir ihtimalle şu an yemek dahi yiyemiyorum. <laughs> Bakalım.
Yol boyunca birkaç tane rüzgar gülü gördüm. Böyle görmüşken çekeyim dedim. Yol o kadar sıkıldım ki ama anlatamam size ya. Neyse, babama yine teşekkür edelim bakalım. Bir numaralı koltukla en önde, tek başıma tekli koltukta. Güzel seyir ediyoruz. Burada arkada muavin abi bir şeyler dağıtıyordu. Ben almadım. Ve sonunda geldik. İzmir terminalindeyim. Arkadaşımla buluşacağım şimdi.
Sonunda İzmir'e vardım. İzmir çok sıcak. Çok sıcak ama sonunda vardım.